Efendim, Çevre Etiği Okulu kurucusu Murat Yıldız, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne yaptınız siz?
Siz nasılsınız?
Çevre Etiği Okulu kurdunuz. Ne demek çevre ve etik kavramlarını nasıl bir araya getirdiniz? Nereden çıktı bu fikir?
Aslında hani orman mühendisiyim, başlangıçta bunu söyleyeyim.
Evet.
Öğrenciliğimizden beri, daha öncesinde hani üniversite öğrenciliğinin öncesinde izcilik, doğa sporları, yelken, dağcılık bir şeylerle uğraşırken tabii ki her zaman doğanın içerisindeydik.
Evet.
Ama mühendislikle ve daha sonra çevre koruma çabalarıyla birlikte bizler doğayla aramızdaki ilişkiyi tanımlamaya, onu korumak için yeni yöntemler veya çözüm yolları bulmaya, bunun ardındaki sosyolojik yapıyı araştırmaya başladığımızda kendimize bir şeyler, bir kavramları adapte etmek, onun üzerinden gitmek, bir şey çözümler üretmek üzere uğraşırken bir şeyi tanımladık.
Hmm.
Yani bu nasıl bir şey, nasıl bir oluşum yapacağız diye birçok soru geldi aslında aklımıza.
Hı hı. Hı hı. Bir ekip miyiz?
Yani bugüne kadar birlikte çalıştığımız birçok arkadaşımız, hocalarım, katılımcılar, çocuklar, öğretmenler, yurt dışındaki, tabii özellikle de işte yurt dışındaki birçok birlikte çalıştığımız bilim adamı arkadaşlar.
Hı hı. Farklı meslek gruplarından da kişiler var sanıyorum, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Şöyle düşünelim. Bizim doğada etik, çevreyle etik arasındaki ilişkide mesela bir yırtıcı bir tavşanı yiyor veya işte bir timsah bir ceylanı yiyebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Besin zinciri, doğal bir zincirden söz ediyoruz.
Şimdi onların arasında bir etik ilişki yok.
Evet.
O yenen yenilen hani besin zinciri var. Onun üzerindeki bir hiyerarşi var.
Hı hı.
Ama insan katıldığı zaman bunun içerisine bir karga nasıl 3 tane yuva yapayım, yavrularıma da ikişer tane yapıp 2 tane de çayırda bir yer ayarlayayım demiyor.
<laughs> Güzel. Bunun hesabını yapmıyor.
Yani bunu yapan tek varlık biziz, insanlarız.
Evet.
Mesela Kanada yerlileri normal çevre yasalarının muhatabı olmayabiliyorlar. Yani mesela avlanma döneminde gidip bir ayıya avlanma döneminde değiliz, neden balık yedin diyemiyoruz.
Neden? Ha, anladım. Evet.
Ama ayı sadece ihtiyacı olanı yiyor.
Hı hı. Doğru. İhtiyacı kadarını tüketiyor.
Tabii.
Halbuki insan toplumsal bir varlık ama.
Tabii. <laughs> Ama o doğada yaşayan o yerli grubu belki de sembolik bir şey ama çok önemli bir şey. Yani aslında insanla doğa arasındaki etik ilişkiyi tanımlayan bir uygulama.
Kesinlikle.
İhtiyacı kadar veya yarın çıkamam düşüncesiyle 2 tane daha alıp ama asla bundan 8 kasa alayım da bunu götüreyim işte Kanada'nın işte Toronto'da çarşıda pazarda satayım demediği için o kullanımı normal yasanın muhatabı değil.
İhtiyacı kadarını. Depolamıyor yani. Hı. Hı hı. Anladım.
Baktığımız zaman biz bu etik refleksin ihtiyacımız olan bir şey olabileceğini, bir sosyolojik yapı olabileceğini, <coughs> zaten bu konuda da hani sürdürülebilirlik, işte süreklilik, birçok kullanıma yönelik tanımlar var insanların ihtiyaçlarını dengeleyecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tabii benim hani bulduğum bir şey değil ama en azından eğitim kısmı, çocuklarımıza verdiğimiz çevre eğitiminin belli şekilde programlaması kısmında biz bunu arkadaşlarımızla, danışmanlarımızla, çocuk gelişimcilerimizle, işte biyologlarımız, antropologlarımız, o kadar geniş bir kadro var ki aslında bunun arkasında.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı, harika. Paylaşmadan edemeyeceğim. Dün belki izleyemeyenler olmuştur diye söylüyorum. Deniz Temiz Derneği temsilcisi buradaydı, konuğumuz olmuştu ve şöyle söyledi. Dehşete kapıldık gerçekten. 2050 yılında artık o kadar çok tüketmiş olacağız ki ve o kadar çok çevreye zarar vermiş olacağız ki elimizde kaynaklar kalmayacak ve dünyanın 2,5 katı kadarına ihtiyacımız olacak gibi bir cümle kurdu ve gerçekten üstelik de kapıda olduğunu hissedince insan bu zamanın, bu vaktin ne kadar çabuk geleceğine dehşete kapılıyor. İşte orada da sanıyorum çevre, etik, bu bilgiler devreye girmek zorunda artık.
Evet.
Dolayısıyla iyi bir fikir olmuş gerçekten. Hı hı.
Mesela biz arazide gezdiğimiz zaman, köylerde gezdiğimiz zaman, projeler yaptığımız, işte sadece kuş fotoğrafı çekmek için bile bir göl kıyısına gittiğimizde işte giysilerimizden, elimizdeki kameralardan çocuklar, çobanlar, köylüler, teyzeler gelip bize çevreyle ilgili bir şeyler anlatmaya,
Hı hı. Hı hı. Ne anlatıyorlar? Bizim bilmediğimiz nedir? Neyi bilmeliyiz? Ne anlatıyorlar?
aslında siz çevrecisiniz değil mi diye ilk önce başlıyorlar.
Hı hı.
Ama ondan sonra anlattıkları şeyle benim geçen yıl en basit örneğini vereyim. Hani uluslararası iki çok büyük etik eğitimcilerinin toplandığı iki konferansta Amerika'da ve Kıbrıs'ta oradaki profesörlerin, uluslararası uzmanların anlattığı cümlelerle bu cümlelerin içeriği arasında bir fark yok. Yani biz şuradan yola çıktık.
Hmm.
Bilgi oluşmuş. Çünkü yıllardır bilgiler veriliyor.
Hmm. Hı hı.
Dolaylı olarak doğrudan insanlara herkesin bir bilgisi var ama bunu hayata nasıl geçireceğiz?
Nasıl geçireceğiz?
Bunun için bir süzgecimiz var mı?
Evet.
Biz bunun için neler yapabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Günlük hayatımızda nasıl?
İşte tam bu noktada sanıyorum çevre eğitimlerinin başarısı ve başarısızlığı tartışılıyor, öyle değil mi? Yani ne kadar başarılı verilen eğitimler bu konuda?
Yani bilgiyi hayata geçirmek, hani ehliyet kursundan 100 puan alıp ama trafiğe çıkamamak gibi bir şey oluyor aslında bizimki.
Hı hı. Hı hı.
Bizler bunun hayata geçirilmesi, bunun bir bilinç olması, refleks olması, sorgulamadan zaten öyle hani ne bileyim ellerimiz kirlendiğinde gidip yıkıyoruz, düşünmüyoruz bile veya ne bileyim hani bu bir refleks, onun gerekçesini düşünmüyoruz her seferinde.
Hı hı. Doğru, bunun bir reflekse dönüşmesi. Yaşam biçimi olması.
Bu bir yaşam biçimi oluyor aslında.
Doğru.
Biz bunu kurgulamaya çalışıyoruz.
Doğru.
Bunun bir refleks haline gelmesi, bir biyopolitika haline gelmesine çabalıyoruz her aşamada.
Hı hı. Biyopolitika güzel, harika.
Zaten yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı birbirini besleyen bir yapı olması lazım.
Hı
O yapı için biz de çalışmalar sürdürüyoruz.
Daha doğrusu zaten olan yapıyı korumak önemli, öyle değil mi? Yani zaten her şey o kadar mükemmel ki bozmayalım yeter, anlamaya çalışalım yeter gibi geliyor insana. Ama tabii bunu da birileri bize anlatacak, öğretecek. Çünkü hayat gailesi, yaşam gailesi derken pek çok sapmalar olabiliyor. Peki Çevre Etiği Okulu ne yapıyor bunun için? Ne tür çalışmalar yapıyor?
Bunlar için biz çocukları doğayla buluşturuyoruz. Doğayla buluşturmadan önce onların kafasında sorular oluşturabilecek derslerine katılıyoruz. Oturumlar yapıyoruz, konuşuyoruz. Yani onlara bir ders hazırlayıp eğitim, öğretim yapmıyoruz. Aslında yani şöyle doğrudan bir şeyi ezberletmeye, akıllarına yeni bilgiler sokmaya uğraşmıyoruz.
Hı hı.
Sadece yaşadıkları çevrenin kendi içerisinde bulundukları noktanın arasında bir bilgi bağ kurup o bağı da işlevsel bir hale getirmelerini, kendi araçlarını edinmelerini sağlıyoruz.
Bağkur.
Yani derslerde biz asla son cümleyi söylemiyoruz ve söylemekten de kaçıyoruz.
Hı hı.
Yani mesela yazın işte daha yaş grubu üniversiteli olan, master düzeyinde olan bir grupla TÜBİTAK'la bir projede eğitim verdim. Orada hep öğrenciler evet işte şimdi ben bunu söylemek istiyorum diye atılıyorlardı ama hepsini durduruyordum. Çünkü o cümleyi söylerlerse son cümleyi onu kullanamazlar artık. O orada kalır, sonlanır, bitmemesi lazım.
Hımm.
O araç olarak kalmalı orada ve yarın hayatlarında kullanabilmeleri gerekir. Ve o günden bu yana 3-4 ay içerisindeki bana geri dönüşler bunların artık hayatlarına bunu katabildikleri, işlev olarak alabildikleri.
Hı hı.
Biz son sözü söyleyip o sözü ezberletmek istemiyoruz.
Anladım.
Biz kendi hayatlarındaki duruma göre dönüştürüp araç olarak kullanabilecekleri karar mekanizmasına ulaştıkları zaman bu insanların o karar mekanizmasında dönüşmüş, evrimleşmiş bir bilginin, evet yani geçmişe ait değil, o anın güncesini yakalayan ve ona göre karar verebilen bireyler olmalarını istiyoruz.
Evet. Hı hı. Hazmedilmiş bir bilgiden söz ediyoruz, öyle değil mi? Hı hı.
Aslında temelde kişisel gelişimlerine de büyük katkıda bulunuyoruz.
Hı hı. Çalışmaları nerelerde yapıyorsunuz? Her zaman doğada mısınız yoksa okullara da gidiyor musunuz?
Hayır, zaten aslında okullarla yaptığımız çalışmalar şöyle. Her okulun kendi normal eğitim yapısı, müfredatına uygun halde onların öğrencilerle, velilerle kurguladıkları yapıya göre birlikte nasıl bir çalışma yapacağımızı oturup konuşmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Onlara seminerler veriyoruz.
Hı hı.
Hatta biz bütün öğretmenlere paralelde kendi derslerimizin bir temel çerçevesini anlatıyoruz.
Hı hı.
Tamamen bu otursun istediğimiz için.
Önce bir eğitimcinin eğitilmesi gerekiyor çünkü, öyle değil mi?
Tabii. Evet, ya onların ne yaptığımızı bilmesi gerekiyor. Çünkü çocuklar her türlü soruyu onlara yöneltecekler.
Hı hı. Doğru.
Biz bir derse konuk olup bir film gösterdiğimiz zaman ki aslında keşke hazırlayabilseydik diyeceğim ama biraz da şeydi, bizim çocuk şarkılarımız var. Belki o proje bittiği zaman öyle bir gelir burada orkestrayla birlikte katılırız.
Harika. Ne güzel olur. Evet.
Çocuklara şarkıları üretip, filmleri üretip onları paylaştıktan sonra öğretmenleriyle baş başa kalacaklar.
Doğru.
Hani onlara gelecek soruları hocalarımızın bizim bu çerçevemizde cevaplayabilmeleri için biz de küçük rötuşlar, küçük katkılar. Sadece aslında bu bilgilerin, herkeste var olan bilginin kullanılacağı, bakın bunu şunun için kullanabilirdiniz biliyor musunuz gibi elimizde var olan şeylerden bahsetmeye çalışıyoruz.
Böyle bir ışık, bir aydınlanma yaratmak belki de öyle değil mi onlarda?
Tabii. Tabii ve ondan sonra da araziye gidiyoruz. Oradaki keşiflerini artırıyoruz. Tabii biz bu çalışmaları yaparken tamamen dediğim gibi kişisel gelişimciler, çocuk gelişimciler, hangi yaş grubuyla çalışıyorsak ona göre hedefler koyup sürekli çalıştığımız okullarla, gruplarla da başından itibaren çocukların mevcut durumuyla gelişimleriyle arasındaki <coughs> farkı da görebilmek, yeniden kurgulayabilmek için istatistik altyapısını da hazırlayıp onları da raporlar şeklinde sunuyoruz çocuklara.
Hı hı. Hı hı hı. Harika. Peki çocuklar, öğretmenler, okullar tamam. Anne babalar nedir burada? Onlara düşen rol nedir?
Aslında bizim gizli hedefimiz onlar. Yani anne babaların katılımı olmadan biz bir yere çok varamayız.
Hı hı.
Ya da aslında bir etkileşim kurmak istiyoruz. Çünkü şunu düşünün. Türkiye son 10 yılda çevre konuları anlamında işte çok ciddi geri sıralara düşmüş belli kriterlere göre.
Evet. Evet.
10 yıl sonra, yani bugün ilkokula yeni başlayan bir çocuğun 10 yıl sonra değil 20 yıl sonra yönetim mekanizmasının başına varacağını düşünürsek bizim çok büyük zamanımız yok aslında.
Doğru. Çok doğru. Hı hı. Hı hı.
Az önce verdiğiniz işte Deniz Temiz
Derneğinin bilgisi değil mi?
Derneği'nin verdiği örnek gibi düşünürsek yani 20 yıl 30 yıl öyle bir lüksümüz yok.
Yok. Evet.
Biz ebeveynleri de bu programın içerisine dahil ediyoruz. Onların çünkü büyük bir merakları var.
Hı hı.
Hani çocukları üzerinden her şeyi öğrenmeye başlıyorlar. Yeni jenerasyon böyle, hepimiz arkadaşlarımız, bizlerin çocukları böyle bu vaziyetteyiz.
Hı hı. Evet. Evet.
Biz bunu avantaj haline getirip onları da hem bir stresten kurtarmak hem onları da bir yere götürmek üzere biz bazı etkinliklere onları da götürüyoruz ama çocuklarla aynı yere değil, yakın yerlere, en azından yağmur mu yağdı, kar mı yağdı, çocuklar ne oldu diye Ankara'nın göbeğinde merak etmesinler diye <laughs> onları da tepenin öbür tarafına götürüyoruz ve hem bilgilendirme veriyoruz hem de değişik aktiviteler yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Hı hı. Çok önemli çünkü okul evde başlıyor gerçekten. Yani daha çocuk doğduğu andan itibaren öyle gözlemci oluyorlar ki bebekler ve sonrasında çocukluğa dönüştüklerinde inanılmaz gözlemciler haline geliyorlar ve birebir taklit yetenekleri de çok kuvvetleniyor. Neyi öğreniyorsa, görüyorsa artık onu efendim özümsüyor ve uygulamaya başlıyor. O yüzden gerçekten önemli. Başka efendim hedeflerimiz var mıdır? Ne yapıyoruz? Bizim katılabileceğimiz, nasıl duyuruyorsunuz kendinizi? Neler yapıyorsunuz?
Aslında biz bir takım aktiviteler yaptıkça bu çok kolaylıkla duyulabiliyor.
Hı hı, hı hı.
İşte mesela geçen sene bir Yaz okulu projemiz oldu. Bunda biz doğayı, sanatı, medyayı birleştirdik.
Nerelere gidiyorsunuz aslında yaz okulu deyince ne kadar keyifli oluyordur ortamlar.
Ha, yaz okulu yani Ankara merkezli gibi ama mesela bu sene planladığımız bir şeyimiz var.
Ama
Bizim Gezen Bilir diye bir derneğimiz de var. Benim de hani aktivitelere katıldığım, internet üzerinden de hani belli yaş grubuna, belli gelir grubuna sahip ve sosyal sorumluluk projelerinde gönüllü olarak rol alabilen insanlar.
güzel. Hı hı.
Onlar da bizim her yaz Temmuz ayının ilk hafta sonu bir festivalimiz var. 1500-2000 kişi katılıyor ve yani Bolu Dağları'nın herhangi bir yerinde oluyor.
Nerede yapıyorsunuz bu festivali?
Her sene o Bolu bölgesindeki dağlarda işte çok lojistiği çok güçlü.
Ah, muhteşem.
Yani seyyar, itfaiyesi, ambulansı, banyosu, sıcak sulu tuvaleti falan ama isteyen otelde de kalabiliyor, çadırda da kalabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz çadırında bir aylık çocuğuyla, 2 aylık çocuğuyla gelip kamp yapan insanları da görüyoruz. Onlar çünkü o yaşta başlıyor, alışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani az önce Ahmet Hocam biz içeride de beklerken kendi sinüzite bağlı şikayetlerimizden bahsedip tabii ki bu konulara da girdik.
Hı hı.
Düşünsenize hani kendinizi nerede daha iyi hissediyorsunuz sorusunun cevabı tatile çıktığımda ben alerji haplarımı ormana gittiğimde falan bıraktığımı gördüm. Hani bizler aslında mesela etkinliklerimizin bazıları arasında yeraltı da var.
Hmm.
Yani mağaralara çocukları sokuyoruz. Hani suyun kuraklığın ne olduğunu orada anlatıyoruz.
Harika. Yerin üstü, altı her yeriyle tanımak.
Zaten yerin üstü altı hani nemli ortam orası. Hani Antalya, Alanya, Anamur o civarlarda böyle astım mağaraları vardır ya.
Hı hı.
Gidilir oraya falan, hani o rutubetli ortam iyi gelir insana.
Hı hı.
Biz tabii bu tip etkinliklerle bunları yaşatmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve geri dönüşleri de merak ediyorum aslında. Geçen yaz ne yaptık? İşte bir 5-6 gün Çanakkale yaptık. İşte 4 gün Trabzon, Rize yaptık. İşte Ayder, Yaylalar, Uzungöl oralarda gezdik. İşte 5-6 gün Antalya tarafları yaptık ve tatil bittiğinde çocuklarımın yüzündeki o farklılığı fark ettim gerçekten. Yani bir de paylaştılar zaten ne kadar zenginleştiklerini yüzlerinden okudum. Kaldı ki bizler de yetişkinler olarak biz dahi çok etkilenmiştik. Bambaşka bir hayat yaşamış gibi hissettik kendimizi. Aydınlandık diyebilirim. Sizin ekibiniz, gençler, çocuklar, işte ebeveynler, onlarda bir değişim yaşanıyor mu ve bunu sürdürebiliyorlar mı? Bakış açıları değişiyor mu hayata karşı?
Tabii zaten bizi en çok heveslendiren ve heyecana sevk eden bu, heyecanı kazandıran bu. Yıllardır aslında bu konuda çalışmalar yapıyoruz ama bu sefer artık adı çevre etiği oldu. Hani bu bir eğitim, deneyimin bir sürecin devamı ve böyle bir isim almasının sebebi belli bir çalışmanın sonucu. Hani burada anamadan etmeyeceğim. Hep böyle bir arayışım vardı. Bunu bir çerçeveye oturtma, bir işe ihtiyacımız vardı. O 2007'deki hani bir şey toplantımız oldu. Uluslararası arkadaşlarımdan bir kısmını, hani İsviçreli bilim adamları deriz ya, öyle bir
<laughs> Evet. <coughs> Evet.
canlı cıvıl cıvıl WWF'de çalışan bir orman mühendisi arkadaşımın ziyaretine gittiğimde İtalya'daki diğer UNESCO'da çalışan orman mühendisi arkadaşımızı arayıp diyafonu açıp üçlü bir zirve gibi yaptık. Hani biz neyi yapacağız da bundan sonra bu geçmiş deneyimlere bağlı olarak bir yere götüreceğiz.
Ne güzel. Harika. Hı hı.
Ona bağımlı olarak yaptığımız bütün çalışmalar bize çok ciddi geri dönüşler yaptı ve ben Ankara Üniversitesi'ndeki siyasal bilim, sosyal çevre bilimlerindeki doktoram sırasında da hem burada mutlaka anacağım Nesrin Çobanoğlu hocamı, Profesör Doktor ve Anabilim'deki dalının başkanı Profesör Doktor Berna Alpakut hocamı.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Evet.
Onların hevesi, teşviği ve benim de bu çalışmanın ardında durmam şu anda geri dönüşlerinin çok güzel olduğu, anında geri dönüş aldığımız, hatta şöyle söyleyeyim, hiçbir gittiğim kampta gece uyuma şansı bulamıyordum.
Çok güzel.
Herkes nöbetleşe sorularla peşinde ve benimle birlikte eğitime katılan bütün eğitmen arkadaşlarımız.
Heyecan, ne güzel, harika. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Bizleri de böyle aydınlatmaya devam edin. Biz de bilinçlenelim. Çünkü çok vakit kalmamış dünyamız için, üzücü. Öyle değil mi?
Bir küçük şey de söylemek istiyorum.
Hızlıca lütfen.
Hızlıca söylüyorum. Bunu daha genele nasıl yayacağız? Orman Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü'nün bu konuyla ilgili Odun Dışı Ürünler Dairesi gibi bir birimi var ve hem bütün Türkiye'deki bu mesire alanlarının eğitim için kullanılması, birçok bunun katılımının sağlanması, sizin gezdiğiniz yerlerde bunun sistematik olabilmesi için de çabalar sarf ediyor.
Hı hı. Evet. Harika.
Umarım daha güzel günler olacak.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.